Komşularım.
Ne?
Bu çocuk elinde şemsiyesiyle yürüyor. Sırtında da çantası var. Bakalım. Ben 7 katlı bir apartmanda oturuyorum. Her katta ayrı bir kapı var ve hepsi birbirinden farklı. İlk kapıda bir sürü kilit var. Evet kızım, baksana. Her yerde kilit var. Zile basalım mı? Kapıyı da tıklatalım mı? Hadi o zaman. Tık tık tık. Ding dong. Tık tık tık. Oo, birinci katta kimler oturuyormuş? Antik Mısır eserlerine bayılan bir aile oturuyormuş. Gülse, bizim minik faremiz nerede? Görebiliyor musun?
O.
Orada oturuyor. Oturuyor, bir şeyler yiyor sanırım. Yiyor. İkinci kata çıkalım mı? Hadi bakalım. Bir sürü çamurlu ayak izi var burada. Ayak izleri. Kime ait acaba? Hadi kapıyı tıklat da içeri girelim. Tık tık tık.
O.
Bakalım kim var burada? Burada yaşlı bir avcı ve onun kaplanı yaşıyormuş. Bu ayak izleri var ya, bu ayak izleri Gülse. İşte bu kaplana ait. Bu kaplanın ayak izleri. Gördün mü, bir sürü de kuş var Gülse. Bana kuşları gösterebilir misin?
Hadi.
Hadi. Aa, fareyi buldu Gülse.
Bu ne?
Bu antik Mısır eseri. Bu kara kedi figürü.
Ya.
Evet anneciğim, kedi.
Ya.
Hı hı.
Nerede? Nerede? Nerede?
Devam edebilir miyiz? Peki, burada kalıyoruz. Neler var burada resimde? Tabloyu gördün mü? Mona Lisa tablosu yapmışlar. Bebek burada sallanıyor. İp asılmış sallanıyor. Ağzında da emzik var. Bak burada babası da kızıyla oyun oynuyor.
Bu ne?
Baksana, üst üste diziyorlar elmasları.
Ne?
Evet.
Babası.
Babası.
Bu ne?
O da yavrusu. Babası. Yavrusu. Güzel. Üçüncü kata çıkalım mı?
Hadi.
Tamam. Üçüncü katta kimler yaşıyordu? Bu kırmızı kapının arkasında. Tekerlekli kapı. Hadi zile bas bakalım. Ding dong. Tık tık tık. <laughs> Burada bir akrobat ailesi yaşıyor. Oo, insanlar.
Baba. Babası.
Babası, yavrusu, babası, yavrusu. Beyaz fili gördün mü Gülse? Beyaz fili. Büyük beyaz fil. Baksana. Hortumu da burada. Baksana, burada da kaplan varmış. Peki bizim minik faremiz nerede? Minik faremiz.
<laughs> Kız ne yapıyor burada bu? Ne yapıyor anneciğim? Burada bir poster var. Bu insan ne yapıyor bu insan? Gülmüş. Mutlu görünüyor. Faremizi gördün mü Gülseciğim?
Hı?
Faremiz?
Hı?
Evet, işte burada. <laughs> O da çalışıyor. Sanırım o da sirkte çalışmaya başlamak istiyor. Hadi dördüncü kapıya gelelim. Ama buraya geldiğinde ışıklar hep sönüyormuş anneciğim. Evet. Ama ışıklar söndü. Hadi kapıyı tıklat bakalım burada kim yaşıyor. Tık tık tık.
Bu ne?
Bu farenin gözleri karanlıkta parlamış.
Bu ne?
Bu da o kız çocuğunun gözleri. Turuncu saçlı kız çocuğu vardı ya. Burada vampir ailesi yaşıyor.
Bu ne?
Yelpaze. Nerede senin yelpazen? Hadi getir bakalım. Bak orada. Bak bak. Yelpazen orada. Bak şurada şurada aşağıda. Şurada gördün mü aşağıda?
Buldum.
Evet.
Bak. Bak.
Ya. Gülse'nin yelpazesi. Hadi bakalım. Devam edelim mi? Bu terzi amca ne yapıyor Gülse? Her yerde kumaşlar, iplikler var. Dikiş makinesi var. Elbiseler, etekler dikiyor, pantolonlar dikiyor. Bak burada da makasları var kesmek için. Beşinci kapıda balık gibi kokuyor. Balık gibi kokuyor. <laughs>
Lamba.
Lamba, kapının üstünde lamba. Pas pas. Tık tık tık. Biz geldik. Merhaba komşular. Bu komşular. Ahtapotun kolları. Kedi. Burası su. Her yer su anneciğim. Yüzüyor her şey o yüzden. Minik faremizi gördün mü Gülse, minik faremizi?
Bu ne?
Buradaymış minik faremiz. Evet bebeğim. Altıncı kapıda da müzik sesleri geliyor. Müzik seslerini dinlemek için merdivenlerde oturmuş. Bekliyor. Tık tık tık. Ding dong. Burada müzik aletleri çalan bir sürü insan var. Parti yapıyorlarmış sürekli.
Piyano.
Piyano.
Gitar.
Gitar.
Piyano.
Piyano.
Açı.
Tamam anneciğim, biz birazdan açacağız piyanomuzu. Kitabımızı bitirelim.
Ne? Gitar.
Gitar. Evet.
Gitar.
Evet bebeğim.
Gitar.
Gitar çalıyor. Bakalım 7. kapıya geldik. Burası da kızın kendi eviymiş bu çocuğun. Anahtarla giriyor içeri. Ailesinin yaşadığı yer. Annesi babası. Burası evi. Kendi evine geldi.
Ne?
Miyav. Yemek de yiyorlar. Baksana karnı acıkmış. Çok lezzetli.
Bu ne?
Yemek de çok lezzetli.
Bu ne?
Bu halı. Küçük kırmızı halı oval.
Bu ne?
Bu kedi. Minik fareyi gördün mü? Minik fare nerede?
Evet.
Bu ne?
Minik fare saklanmış buraya. Kağıtların arasına saklanmış. Ve uyku zamanı gelmiş. Yatağına uzanmış kız çocuğu. Babasıyla annesi iyi geceler kızım diyorlar. Kapıdan çıkıp gidiyorlar. Bak minik faremiz de uyudu. Çizmenin içine girmiş uyumuş. O uyurken annesiyle babası da kızına elbise dikiyor. İğne iplikle baksana. İğnesi var elinde, ipliği var. Bir yandan da telefonla konuşuyor babası. Alo.
Hı?
Alo diyor. Alo. Ya teleskopu da var. Haritası var.
Bye. Bye.
Sebay.
Bye.
Kızım bak kitabımız bitti anneciğim, okuduk.